yirmi üçünü yirmi dördüne bağlayan gece saatlerinde Yay burcunun bir derecesinde bir yeni ayımız meydana geliyor. Tabii gökyüzünde yay zamanına baktığımızda daha mutlu, daha umutlu, daha hevesli ve e, biraz daha rahatladığımız, gevşediğimiz zamanlara işaret ediyor. Dolayısıyla da e, haritalarımızda, kendi kişisel haritalarımızda Yay burcu hangi eve, hangi hayat alanına denk düşüyorsa onunla alakalı konularla ilgili bir şeylere başlangıç yapabileceğimiz bir süreç gibi görünüyor. Şimdi yeni ay dediğimizde zaten bir başlatma enerjisi esasında ama bir derece olduğundan ötürü de burada biraz daha yoğun bir şekilde atılımda bulunabileceğimiz, biraz daha girişken olabileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Nisan ayına kadar ki bütün bu yeni aylar hep bir derecelerde seyrediyor olacak. Dolayısıyla daha girişken olduğumuz, daha atılımlar yapma potansiyelimizin de olduğu bir süreç içerisine giriyoruz. Aynı zamanda yeni ay Toliman sabit yıldızı üzerinde gerçekleşiyor. Toliman ne ile alakalı? Eğitmekle, öğretmekle, geliştirmekle alakalı. Ve zaten yirmi dört Kasım'da gerçekleşiyor yeni ay. Aslında gökyüzünün bize bir mesajı gibi düşünebiliriz bunu. Yani hangi hayat alanımızda gerçekleşiyorsa orayla alakalı olarak bir şeyleri geliştirmek istiyoruz. Ama o geliştirmeyi yaparken de belki biz de bir eğitim süreci içerisine de girecek olabiliriz. Bir yandan haritada tabii Merkür'ün konumu da önemli. Merkür hem Venüs'le birlikte hareket ediyor. Yükselende Başak var. Tepe noktasında İkizler var. Mars da zaten İkizler'de retro hareketinde. Dolayısıyla Merkür burada bir e, önemli bir konumda. Venüs'le birlikte oluyor olması da bizde böyle iletişim e, manasında biraz daha dengede olmamız gerektiğini, biraz daha ılımlı tatlılıkla yaklaşabileceğimizi gösteriyor. Yani iletişim süreçleri çok böyle tatlılıkla halledilebilir. Belki bazı şeylerde orta nokta bulunabilir gibi görünse de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yayda bir büyütme, genişleme enerjisi söz konusu olduğu için iyimserliği de çok abartabiliriz. Çok böyle her şeye olumlu olumlu yaklaşıp fazla riskler içerisine girebiliriz. O yüzden de onu biraz dengeli bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Kısacası bu yeni ayda iletişim, ticaret, eğitim, akademik konular, hukuki konular, uluslararası yurt dışı konular çok ön plana çıkıyor. Yayıncılıkla uğraşıyorsanız bunlarla ilgili de bir takım adımlar atabilirsiniz. Sağlık anlamında da özellikle böyle bulaşıcı hastalıklara, ciğerlerle ilgili zihinsel, sinirsel daha doğrusu e, rahatsızlıklara ekstra dikkat etmek gerekiyor. Ve yaralanmalara vesaire de biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bundan sonraki videolarda yükseleninize göre hangi hayat alanlarından etkileşim aldığınızı anlatıyor olacağım. O yüzden mutlaka onları da izleyin.
Gelelim yükselene göre bu yeni ay bizi hangi hayat alanlarından etkiliyor? Yükselen koçlarla başlayalım. Şimdi yükselen koçlar baktığımızda bu yeni ay ile birlikte yurt dışı, yabancılar, uzaklar, akademik konular, belki üst mahkemeye taşınmış bir takım mevzularla ilgili bir takım girişimlerde bulunabilirler. Belki bir yurt dışı ile ilgili bir şeylere başlayabilirler. Tabii Jüpiter'in direkt harekete dönmesiyle birlikte biraz daha kendi içlerine dönmek isteyecekler. Belki bir şeyleri mental anlamda, manevi anlamda güçlendirmek isteyecekler. Bu alanda düzeltmeleri gereken bir şeyler olabilir. Ama bir takım korunmalar da söz konusu. Böyle belki farkında olmadıkları bir korunma altında gibiler koçlar. Yükselen boğalara geldiğimizde alacak, verecek, kredi, borçlar, üçüncül kazanımlar, belki böyle işte aileden gelen bir takım miras gibi bir şey olabilir, prim, bonus, tazminat, nafaka vesaire, bunlarla ilgili yeni bir takım gelişmelerin olabileceği, belki bir takım atılımların olabileceği bir süreç. Ancak mesela hani bir kredi işine giriyorlarsa riskleri çok iyi hesaplamaları gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yayın çok iyimserliği söz konusu olduğu için biraz onu böyle doğru değerlendirmek gerekiyor. Bununla birlikte Jüpiter'in düz harekete dönmesiyle birlikte geleceğe dair umutları biraz daha böyle olumlu bir sürece doğru gidiyor. Bir şeyler biraz daha yoluna giriyor. Belki kariyerden gelen kazançlarla bir şeyleri dengeleyebileceklerini düşünüyorlar veya işte arkadaş çevrelerinden, içinde bulundukları topluluklarla alakalı bazı olumlu gelişmelerden de bahsetmek mümkün. yirmi Aralık'a kadar biraz bir toparlanma süreci. Yükselen ikizlere geldiğimizde böyle birdenbire bir takım süreçlerin içerisinde bulabilirler kendilerini. Bu süreçler belki bir evlilikle, ortaklıkla alakalı da olabilir. Hani ortaklık derken resmi böyle imzaya atılmış bir belki ticari bir ortaklık da olabilir veya hukuki süreçlerle ilgili bazı girişimlerde bulunabilirler. Ee, ama e, yani doğrudan statü değişikliği de söz konusu olabilir. Bu kariyerleriyle alakalı bir şey de olabilir. Yani geçtiğimiz bahar aylarında karşılarına çıkan bazı fırsatları tekrar değerlendirebilme durumu olabilir. yirmi Aralık'a kadar bir süreçleri var. Ee, sonrasında artık hani olaylar, olayın seyri, konular değişiyor olacak. Ee, ama kariyer alanında da bir takım şanslar ve fırsatlar söz konusu. Yükselen yengeçlere gelecek olursak tabii yengeçleri böyle bir yoran, onlara sorumluluk yükleyen, angarya olan, belki hizmet etmek zorunda kaldıkları mevzularla ilgili ya da çalışma ortamları ile ilgili bazı yeni başlangıçlar yapabilme potansiyeline sahipler. Burada dediğim gibi çalışma ortamında bir değişiklik olabilir. Belki yeni bir evcil hayvan da sahiplenebilirler. Ee, ama özellikle de yirmi Aralık'a kadarki süreçte yurt dışı, yabancılar, işte akademik konular, hukuki mevzularla ilgili veya inançlarıyla ilgili bir e, genişleme etkisi, orada bir akış söz konusu. Buradaki şeyleri güzel değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü e, yengeçlerin çok çok daha olumlu etki aldıkları bir durum. Yükselen aslanlarla bu yay yeni ayının etkilerini konuşmaya devam edelim. Şimdi yükselen aslanların aşk hayatlarına bir canlanma geliyor.
Bu yeni ayla birlikte belki bir çocuk haberi de olabilir. Yani böyle bir hani isteyen, çocuk sahibi olmak isteyen aslanlar varsa onlarla ilgili bir takım mevzular da olabilir. Aynı zamanda spekülatif kazançlarla ilgili de bir takım fırsatlar elde edecekler. Ancak çok riskler içerisine girmemeleri gerekiyor. Yani çünkü çok böyle riskli bir alan. Çünkü e, üçüncül kazanımlarla ilgili de olumlu bazı şeyler böyle bir yoluna gidiyor gibi olacak. Yani bir yerden kazanıp öbür tarafa aktarma gibi böyle bir sonradan çok riskler içerisine girdikleri takdirde bazı kayıplar da beraberinde gelebilir. Yani böyle muhasebeleri iyi yapmaları gerekiyor aslanların. Yükselen başaklara geldiğimizde başaklar aile, yuva, toprak, ev gibi alanlarda bir takım yeni başlangıçlara açık oldukları bir süreçteler. Tabii bu evlilikle alakalı bir mevzu da olabilir. Çünkü Jüpiter evlilik evlerinden artık düz harekete geçiyor ve belki beklettikleri bir şeyler varsa onlarla ilgili bir takım adımlar atabilirler. Bu dediğim gibi bir evlilik, bir ortaklık da olabilir. Ee, ama yirmi Aralık'a kadar artık bir şeyler böyle bir nihai sonuca varacak gibi görünüyor. Yükselen teraziler, şimdi terazilere geldiğimizde zihinsel anlamda çok canlandıkları bir süreçteler. Böyle bir fikirsel bir açılım yaşıyorlar. Dolayısıyla belki fikirleriyle ilgili bir takım başlangıçlar yapabilirler ya da böyle bir seyahate çıkabilirler. Yakın çevrelerinde bazı değişiklikler ve yenilikler söz konusu olabilir ve ticari bir mevzuya da girişebilirler. Sözleşmeler, anlaşmalar yapabilirler. Ee, çalışma ortamlarında ve günlük rutinlerinde bir takım şans ve fırsatlar elde edecekler. O yüzden de yirmi Aralık'a kadarki süreçte bunu doğru değerlendirmeleri gerekiyor. Yükselen akrepler, bu yeni ay yükselen akreplerin para evinde gerçekleştiği için böyle doğrudan kendi kişisel kazançlarıyla ilgili bazı girişimlerde bulunabilecekleri bir süreç ve belki yeni para kazanma yöntemlerini araştırabilirler. Bunlarla ilgili eğitim almak isteyebilirler, bunu detaylandırmak isteyebilirler. E, spekülatif kazançlar, aşk ve çocuklarla ilgili de bazı şans ve fırsatlar söz konusu. Karşılarına çıkıyor bu fırsatlar. E, dolayısıyla da bu geçtiğimiz bahar aylarından beri olan bazı süreçleri tekrar değerlendirebilir ve yirmi Aralık'a kadar nihai sonuca vardırabilirler. Gelelim yükselen yaylar bu yeni aydan nasıl etkilenecekler? Tabii yaylar için çok kişisel bir alanda gerçekleştiği için bu yeni ay hayatlarıyla alakalı her ne noktada değişiklik yapmak istiyorlar, girişimlerde bulunmak istiyorlarsa bunlarla ilgili birçok şey yapabilecek potansiyele sahipler. Bu fiziksel anlamda bir takım yenilikler de olabilir. Kendileriyle ilgili bir şeyler de değiştirebilirler. E, ve e, aile, yuva, ev, toprak, arsa gibi mevzularla ilgili, yani geçtiğimiz bahar aylarından beri karşılarına çıkan bazı fırsatlar tekrar karşılarına çıkacak. Bunları artık son değerlendirme süreçleri içerisine giriyorlar. E, yirmi Aralık'a kadarki süreçte bir takım e, değerlendirmeler, bir takım yapılması gereken şeylerin yapılması gerekiyor.
Yükselen oğlaklara geldiğimizde şimdi oğlaklar biraz daha böyle kendi içlerine dönüp kendi bilinç dışlarıyla alakalı veya böyle çok dürtüsel, güdüsel yaklaştıkları alanlarla ilgili bazı yenilikler yapabilecekleri bir süreçteler. Belki işte onları yoran bazı sağlık sorunları varsa onlara eğilebilirler veya böyle bir içe çekilme enerjisi, mental anlamda güçlenebilecekleri, maneviyata, spiritüel konulara eğilebilecekleri bir dönem olduğu gibi aynı zamanda belki girişimde bulunmak istedikleri konuyla ilgili böyle bir hani kapanıp e, o konu üzerine detaylı bir şekilde çalışıp e, hani çok fazla sosyallik içerisinde bulunmadan e, böyle bir e, değerlendirme yapabilirler. Tabii zihinsel anlamda aktif, şanslı ve e, enerjilerinin de mevcut olduğu bir dönem. E, dolayısıyla bu, bu alanı beslemek için belki ufak tefek seyahatler yapabilirler. Zihinsel süreçlerini değerlendirebilirler. E, yani yirmi Aralık'a kadarki süreçte biraz böyle bir içlerinde olup biteni kavrayabilirler. Yükselen kovalar için geleceğe dair umut olan, onları böyle bir umut anlamında besleyen konularda bir takım girişimler yapabilecekleri bir süreçteler. Çok umutlu bir yeni ay esasında onlar için. Aynı zamanda bu arkadaş çevrelerinde bir takım yenilikler olabilir veya kariyerden gelen kazançlardan bir takım e, fırsatlar söz konusu olabilir. Ve finansal anlamda da bazı şans ve fırsatlar onlarla oldukları için yirmi Aralık'a kadar, yani önümüzdeki bu bir aylık süreçte değerlendirmeleri gerekiyor. Yükselen balıklar doğrudan kariyer alanında yaşıyorlar bu yeni ayı. Dolayısıyla kariyerleriyle, statüleriyle alakalı bazı yenilikler, bazı değişiklikler yapabilmek anlamında çok destekleyici. Kişisel anlamda da çok şanslı olacaklar. O yüzden de hani girişimlerini böyle kişisel olarak kendileriyle doğrudan bağlantılı, kendilerini ortaya koyacak şekilde değerlendirebilecekleri bir süreç.